Bakalım. Arabayı kapattım. <laughs> Arabada bir sıkıntı yok. İstanbul'dan herkese iyi akşamlar. Evet, birazdan güzel açıklamalarda bulunacağız ama önce biraz bekleyelim, bildirimlerimiz gitsin. Yavaş yavaş toparlanalım. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk zaten. O yüzden bugün bomba konumuza gireceğiz birazdan. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul'dan iyi akşamlar diliyorum herkese. Çok güzel bir gün batımı var şu anda böyle İstanbul'da. Muhteşem bir manzara. Bu manzara eşliğinde sizinle böyle sohbet muhabbet etmeye karar verdim tekrar. Eski günlerdeki gibi. Eski günler derken yani geçtiğimiz kış diyelim. Ee, bunu konuşalım diye e, ara, e, canlı yayına girdim. Son zamanlarda çok fazla e, olaylar, ayrılıklar, evlilikler vesaire vesaire. Ama bizim için en önemli konu, en önemli konu her zamanki gibi Hande Erçel'le Kerem Bürsin'de. E, ve benim her zaman dediklerim de çıktı. Hepsi tek tek yavaş yavaş çıktı. Çok kızdınız bana, çok e, eleştirdiniz beni ama e, söylediklerim de çıktı arkadaşlar. Maalesef hepsi çıktı. E, düşündüğüm gibi de oldu. Ben her zaman söylüyordum. Kerem Bürsin Hande Erçel'e aşıktı. E, ama Hande'nin ona karşı pek bir şeyi yoktu diye söylemiştim sizlere. Sizler bana inanmamıştınız. Önemli değil, önemli değil. Ama ben yine her zaman söylüyorum. E, Kerem Bürsin gerçekten aşıktı Hande Erçel'e ama Hande Erçel'in bu yaptığı inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Önce Atasay'ın sahibiyle bir dedikodusu çıktı. Hemen arkasından Kaan'la yakalandı. Kaan Yıldırım'la yakalandı. Hadise'nin eski sevgilisiyle yakalandı. Aşk hayatı o kadar uzun sürüyor ki, hızlı gidiyor ki inanılır gibi değil. Ama, ama arkadaşlar, ee, Kerem Bürsin'in de hayatında birileri var. Yani evet, birazdan bunu açıklayacağım. Önce böyle bir like'ları alalım, bir toparlanalım, bildirimlerimiz gitsin.
Ayaz.
Ondan sonrası daha kolay olacak. Evet, iki like aldık. Az önce yirmi kişiye çıktık. Ee, ufak ufak e, böyle artıyor rakamımız. Ee, canlı yayınımız devam ediyor. Çok güzel bir İstanbul akşamından. Ha, harika bir hava gerçekten. Öyle gün batımını sizinle paylaşmak istedim. Buradan canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Bahsettiğim gibi e, Hande Erçel'in aşk hayatına e, yetişmek gerçekten çok zor. Ama Kerem Bürsin'in de aşk hayatı var arkadaşlar. Bunu birazdan açıklayacağım sizlere. Öncelikle hangi şehirlerden, hangi ülkeden katıldığınızı yazarsanız çok sevinirim. Böylece daha rahat sizinle sohbet edebiliriz ee, ve bol bol selam yollayabilirim İstanbul'dan sizlere.
Veya, veya merak ettiğiniz bir konu varsa, e, kesinlikle bana yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bunlara cevap vermeye çalışacağım. Evet, burası İstanbul demiştim. Ee, İstanbul'da çok güzel bir hava var. A-, akşamüstü böyle iftardan önce, e, herkes böyle belki de evlerindedir şu saatte. Bakıyorum saatime, daha var iftara İstanbul'da. Ee, canlı yayına girelim dedik. Ee, biraz dedikodu yapalım dedik. Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in yeni aşklarını konuşalım dedik. Öncelikle kimi konuşacağız? Tabii ki Hande Erçel'i konuşacağız arkadaşlar. Kaan Yıldırım'la yakalandı. Yani herkesi şok etti, herkesi ters köşe yaptı. Kaan ve Hande gerçekten sevgili mi? Şimdi ya anlam-, anlamadım. Kesinlikle Ayşen, e, sevgililer, e, gecenin o vaktinde bir arkadaş görüşmesi olduğuna ben inanmıyorum, e, Hande ile Kaan'ın. E, tabii ki muhtemelen aralarında bir şeyler muhakkak oluyor. Çünkü gecenin o saatinde yakalandılarsa gecenin o saatinde arkadaş görüşmesi olmasına imkan yok diyorum ben. E, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama benim fikrim bu. Bu arada, bu arada çok güzel bir sahil burası. Şöyle biraz sahili göstereyim sizlere. Burası yürüyüş alanı, bisiklet parkuru vesaire. Her şey çok güzel burada. Böyle sandalyenizi alıp hatta balık bile tutabilirsiniz burada. İstanbul'un en güzel yerlerinden biridir. Zaten deniz olan her yer çok güzeldir. E ben demiş. E ben yani tamam anladım. <laughs> Evet. E, biraz da Kerem Bürsin'i konuşalım mı ister misiniz? Yoksa biraz daha bekleyelim mi? İyice böyle bir kalabalık olalım. Bir toparlanalım. Ondan sonra Kerem Bürsin'in yeni sevgilisi kimmiş? Onu anlatayım sizlere. Ee, İspanya'da neler oluyor bakalım. İspanya'da e, Kerem Bürsin yalnız kalmıyor. Tabii ki yalnız kalmıyor. Muhakkak hayatına birileri giriyor. Ee, onlardan birini de açıklayacağız sizlere birazdan. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Hande Erçel e, zaten bir P R'dı. Bir P R'dı ve bu P R bitti. E, ben o aşka hiçbir zaman inanmadım. Ee, okuyorum. Bence sevgili ama Hande'nin üzerine bu kadar gidilmesi saçma, magazin masaları kıza hakaret. E, hakaret, evet, hakarete ben karşıyım arkadaşlar. Tamam, eleştirebilirsin vesaire falan ama yani hakaret düzeyine eleştiri olduğu zaman iş değişiyor tabii ki. E, o yüzden yanlış yapıyorlar. Yani magazin programlarında e, her şeyi söylemek zorunda değiller tabii ki Ayşen'cim. E, Allah aşkına yalan dolan haber yapma şu mübarek günde. E, yalan dolan haber yapmıyoruz. Biz sadece gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar. Yani ben size daha önce de söyledim. Bana hiç inandırıcı gelmedi ve ben Hande Erçel'in bütün e, dönemde, yani şu e, Kerem'le olduğu dönemde yapmacık davrandığına inandım. P R yaptığına inandım ve o da amacına ulaştı. Ama dizi ona rağmen tutmadı arkadaşlar.
Yıllardır devam eden diziler var ama onların dizisi, eee, tutmadı. Sen Çal Kapımı bir türlü tutturamadılar bu kadar aşk dedikodusuna rağmen. Kerem'i hangi bayanla gördün ki sevgili diyorsun? Elinde bir fotoğraf, bir belge var mı? Var. Yani belge veya fotoğraf demeyelim de, eee, görünen köy kılavuz istemez. İspanya'da arkadaşlar, İspanya'da birileriyle beraber, eee, görülmüş, görülmüş. Hatta, eee, karşılıklı takip, eee, başlamış ama yabancı bir kız. Bu arkadaşımız, eee, yeni sevgilisi yabancı bir kız. Kim olduğunu da birazdan açıklayacağım sizlere. Hatta ve hatta, eee, amcasını, eee, Kerem'e çok benzettiği için yorum bile yazmış amcasına. Kerem Bürsin'in amcasına hakikaten çok benziyor. Yani amcası biraz sakallı ama. Eee, evet, üç like mı aldık arkadaşlar şu saate kadar? Eee, daha fazla like istiyoruz. Uzun zamandır canlı yayına girmemiştik. Eee, aslında akşam girmeyi düşünüyordum ama hadi, eee, böyle gün batımı, eee, çok güzel olur diye, eee, sizlerle birlikte girmek istedim. Gerçekten İstanbul'da hava pırıl pırıl, harika bir hava var ama biraz serin, biraz serin, bir türlü yaz gelmedi nedense. Şöyle dönüyorum. Magazin programları, eee, bazen ayarı kaçırıyor arkadaşlar. Gerçekten bazen ayarı kaçırıyor ama normaldir. Normaldir çünkü oradan reyting yapıyorlar onlar da. Eee, ama biz ayarımızı kaçırmadan, hakarete varmadan elimizden ne geliyorsa hepsini anlatmaya çalışacağız. Ünlü bayanın sevgilisi var. Allah adına yalan sıkma. Kız sayfasına bak. Sevgilisi ile boy boy resimleri var. Kimden bahsediyorsun sen Ahmetciğim bilmiyorum ama belki aynı kişiden bahsetmiyoruz. Ee, o yüzden, e, ben bildiklerimi söylüyorum sadece ve tahmin ettiklerimi söylüyorum. Sonuçta bu Kerem Bürsin'in özel hayatı arkadaşlar ve biz de özel hayatı ünlü olduğu için araştırmak zorundayız. Araştırmaya da devam edeceğiz. Dediğim gibi işimiz bu. Ve şöyle dönüyorum. Çok güzel bir sahil İstanbul'da. Evet, sizin merak ettiklerinizi ben de merak ediyorum aslında. Ee, neler konuşmak istediğinizi. Ama ben konuyu, e, Kerem Bürsin'in yeni sevgilisi kim diye yazdım. Çünkü, e, o Ahmet'le bahsettiğimiz aynı konuysa eğer, e, İspanya'da, İspanya'da çok güzel bir bayan, sarışın bir bayan. E, karşılıklı takipleşiyorlar. Hatta ablası da takip ediyor Kerem'i. Hatta ve hatta o bayan arkadaş da, e, Kerem'in ve amcasına yorum bile yazıyor. E, Kerem'e benzediği, yani sakalları Kerem'e çok benziyor, sakallı da çok yakışır vesaire tarzında bir yorumda bulunuyor.
Hande ile röportaj yap bence. En yakın zamanda e, e, yakalayacağız onu arkadaşlar. Hande ile de röportaj yapacağız. Muhtemelen e, zaten cevaplar bellidir arkadaşlar. Yani cevaplar bellidir derken Kaan benim eski dostum falan, eski arkadaşım falan diyecekler. Adım gibi eminim, yüzde yüz eminim buna. Eski, eski arkadaşım, eski dizide beraberdik vesaire. Yani bu tip cevaplar vereceğine adım gibi eminim arkadaşlar. Kral ortam süper, bira yok mu? Yok arkadaşlar. Hmm, kahvemi aldım böyle geldim. Reklamını yapmayalım. Kahvemi aldım, kahvemi içiyorum. Benim bahsettiğim ünlü kadın Stefania Kayo. Bak sayfasına sevgilisini görürsün. Yok arkadaşım, o değil. Benim de bahsettiğim o değil. Ama dediğim gibi selam demiş, kim demiş, hoş geldin. Hangi ülkeden, hangi şehirden katıldığınızı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. on dakikadır canlı yayındayız. Çok güzel. Ben çok seviyorum bu sahili. Sessiz, sakin, huzurlu. Hele Ramazan'da daha da bir sessiz, sakin, huzurlu oluyor burası. Ee, bakar mısınız? Mis gibi pırıl pırıl bir hava İstanbul'dan. Ee, hangi şehirlerden, hangi ülkeden katıldığınızı da yazarsanız çok sevinirim. beş tane like oldu. Like'lar için gerçekten teşekkür ediyorum sizlere. Evet, kahvemi aldım geldim sahile. Çok güzel bir sahil. Hatta e, Stefane Kayo sevgilisi var. Gir sayfasına bak. Ahmetciğim, ben Stefane'den bahsetmiyorum. Başka birinden bahsediyorum. Ee, abi kaç gündür neredeydin? Uzun süredir e, senin canlı açmanı bekliyorduk. Ee, Asiye'cim çok teşekkür ediyorum canım. Ee, şöyle yani çok böyle bir canlı yayın yapasım gelmedi işin açıkçası. Çünkü e, zaten ekranlardan izliyorsunuz Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in e, ilişkilerini veya e, ayrılıklarını veya vesaire vesaire. Bugün böyle bir sizinle bir, uzun zamandır sohbet etmediğimiz için e, bir gireyim, biz sizinle bir sohbet edelim de istedim. Ee, ama nerelerden katıldığınızı da yazarsanız çok sevinirim. beş tane like'ımız oldu. on dokuz kişiyiz. Bir ara yirmi kişiye çıktık. Fena değiliz, fena değiliz. Uzun zaman sonra bir canlı yayına giriyoruz. Fena değiliz. Bu arada Survivor kimler izliyor? Survivor'da e, favoriler kimler? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Sizin favoriniz kim? Benim bir tane favorim var ama bakalım yani. Ee, mesela Tur abinin katılmasını çok istiyorum. Bu arada abi Azerbaycan'dan e, selam. Azerbaycan'dan izliyorum. Azerbaycan'a çok çok selam. Ben de söylüyorum Asiye'cim. Ee, biraz usturuplu yalan atın. <laughs> Usturupla alakası yok Ahmetciğim. Sen bildiğini okumaya devam et. Ee, Stefani'nin tamam sevgilisi var ama ben bahsettiğim e, şahıs o değil. Ee, yine de sen bilirsin. Evet, Survivor'da e, kim şampiyon olur, favoriniz kim diye böyle bir küçük bir anket yapalım şu anda canlı yayınımızdayken.
Ya da izliyor musunuz? Çünkü eski tadı tuzu kalmadı gördüğüm kadarıyla. Yani All Star diyorlar ama reyting rekorları kıran bir All Star değil eskisine göre. Survivor e, Perviz Atakan çok güçlü. Kesinlikle ben de katılıyorum. Atakan e, en iyilerinden biri. Atakan'ın karşısına aslında ay yalan dolan sıkıldım vallahi <laughs> direkt engel. Sen bilirsin e, kafana göre. Bu arada, bu arada e, Survivor'da ben Tur abinin katılmasını istiyordum arkadaşlar. Tur abi ayrı bir renk katardı, ayrı bir güç katardı. Hangi takımda olursa olsun hiç fark etmez. Ama Tur abi bu ekipte olmalıydı arkadaşlar. Sizin fikriniz nedir bilmiyorum. beş tane like, like'larımızı arttırırsak çok sevinirim. Kerem evliliğe yanaşmadı, evlilik düşünmedi. Hande Erçel de bu yüzden ayrılmıştır. Arkadaşlar tam tersi, tam tersi. Ee, Anıl çok iyi, hepsini yeniyor. Benim favorim. Senin favorin Ayşen'cim e, Anıl'mış, anladım. Ama zor, işi çok zor. Anıl'ın da işi çok zor. Bu arada, bu arada arkadaşlar az önceki yazılan yoruma göre ben de bir yorumda bulunmak istiyorum sizlere. Kesinlikle ikisi de evlilik düşünmedi. Kesinlikle düşünmedi. Çünkü ben bu aşkın bir proje olduğunu düşünüyorum. Hande Erçel'le Kerem Bürsin. Ama yakıştılar mı? Yakıştılar arkadaşlar. Gerçekten yakıştılar. Ee, yani ikisi de çok tatlı insanlar. Ee, Gurbet ne demiş? Kerem'in sevgilisi. Kerem'in sevgilisi arkadaşlar e, İspanya'da tanıştığı yeni bir sarışın kız arkadaşı. Evet, yakında ismini de açıklayacağım sizlere. Belki de canlı yayında açıklarım, bilemiyorum ama belki de e, videolarla da e, gösterebilirim sizlere. Ama e, artık Kerem Bürsin'in de bir sevgilisi var. Evet, kesinlikle. Ee, yani bütün fanlar e, bir türlü yakıştıramadı bir başkasına, ne Kerem'e ne Hande'ye ama Hande Kaan'la şu anda arkadaşlar. Ee, şeye gelince de, Kerem Bürsin'e gelince de e, bildiğin, bildiğiniz üzere kiminle aşk yaşadığını zaten sizlere açıkladım. İspanyol bir sevgilisi, Madrid'de tanışıyorlar, bir partide tanışıyorlar ve o partiden sonra birbirlerini takip alıyorlar. Hatta ablası da takibi alıyor onu. Hatta ve hatta o bahsettiğimiz şahıs, Ee, şu ara ünlü avı yok Asiyeciğim. Ünlü avı yok. altı tane like aldık. Teşekkür ediyorum sizlere. Kerem Bürsin hiçbir zaman bel altı vurmadı. Vurmaz çünkü çok efendi, çok düzgün bir gurbetçiyim. Yani e, zaten Amerika'da okumuş, Amerika'da yetişmiş. Kerem Bürsin bel altı asla yapmaz arkadaşlar. Halen de bakın ayrıl, ayrıldılar. Ona rağmen en ufak bir çirkin bir açıklaması olmadı Hande Erçel'e karşı. O yüzden ben ayrı seviyorum Kerem Bürsin'i. Daha samimi buluyorum. Ama Hande Erçel'de yapmacıklık var arkadaşlar. Gerçekten ben bunu hissediyorum yani.
Hande Erçel'de kaybeden Hande Erçel oldu. Ha, peki parayı kim kazandı? Parayı m- maddi olarak e, Hande Erçel çok büyük paralar kazandı bu, bu aşk e, P R ile ilgili. E, ama maalesef maalesef e, maneviyat olarak da kaybetti bana göre Hande Erçel. Ha, şey de kazandı, Kerem de kazandı ama Hande Erçel kadar kazanamadı tabii ki. Ee, ne diyor? Hemen okuyorum. Ünlü avı yok mu? Yok. Aras Bulut İynemli, Emma Watson. Bana inandırıcı gelmedi o. Gerçekten çok da P R bir e, haberdi o. Bence Hande Er Hande Baca hiç samimi gelmiyor. Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. Sanki Hande ve Kaan yakıştılar. Arkadaşlar yakıştılar yani sonuçta e, Kaan da yakışıklı çocuk yani. Şimdi Allah var yani. Peki ben size sorsam Kaan mı yakışıklı, e, Kerem mi yakışıklı? Muhtemelen böyle bir anket yapsam YouTube'da e, Kerem götürür malı. Neden? Çünkü e, daha ünlü, daha popüler Kerem şu anda. Sen Çal Kapımı dizisiyle. O yüzden muhtemelen e, öyle bir anket yaparsam sonucu belli olur. E, çünkü e, direkt e, Kerem kazanır bu, bu tip bir ankette. O yüzden bu anketi yapmaya bile gerek yok arkadaşlar. Ama Kaan yakışıklı bir çocuk. Ee, şey de yakışıklı, Kerem de yakışıklı. İkisi de yakışıyorlardı Hande Erçel'e. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık on altı on yedi dakikadır yayındayız. Ee, hafif bir serinlik var. Tam bir bahar havası İstanbul'da. Ee, harika bir manzara karşılığında. Sizlerle sohbet ettik. Ee, yedi tane like aldık. Biz ne like'lar gördük değil mi? Canlı yayınlarımızda ünlüleri çekerken vesaire ne like'lar gördük. Şimdilik teşekkür ediyorum ben sizlere. Ee, güzel bir canlı yayındı. Ara ara yapalım ya. Ben karar verdim. Ara ara yapacağız. Ara ara sohbet edeceğiz sizlerle. Ee, Ramazan'ın e, Ramazan bir gün e, herkes katılamayabiliyor. Abi orası İstanbul'un neresi? Arkadaşlar İstanbul Beylikdüzü burası. Hande Erçel, Kaan Yıldırım üç ay sonra ayrılırlar. E, üç aydan fazla sürer arkadaşlar. E, yani bir önceki ilişkisine baktığımız zaman Hadiseyle uzun zaman bir birliktelik yaşadı Kaan. Muhtemelen, muhtemelen e, Hande ile de çok uzun bir süre çıkacaklar. E, şu anda zaten Kaan da e, maddi olarak e, Türkiye'nin e, en zengin oyunculardan biri. Kaan'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama e, bulunduğu site var. Ulus'ta bulunan bir site var. Ailesine ait bir site. E, diyor dediğim gibi oyunculuğu zevk için yapan bir arkadaş Kaan Yıldırım. E, çünkü ailesi çok zengin arkadaşlar. Evet abi lütfen sık sık canlı yapalım. Teşekkür ediyorum Asiyeciğim. E, Kaan Yıldırım inanılmaz zengin bir ailenin çocuğu arkadaşlar. E, bugüne kadar dizilerde rol aldığı e, keyif için yaptı, zevk için yaptı. Hatta para maddi olarak da bir beklentisi yoktu. Ulus'ta çok lüks bir sitenin sahibi, ailesi sahibi arkadaşlar. Yani milyon dolarlık bir adam yani. Ee, Hande de boş kalmadı tabii.
Hande de eee, buldu yani arkadaşlar. Yine buldu Atasay'dan sonra yine buldu sevebileceği, aşık olabileceği bir adamı. Helal olsun diyoruz Hande Erçel'e. Kerem Bürsin'e yakışıyor muydu? Çok yakışıyorlardı ama Kaan'a da çok yakışıyorlar. Kaan da çünkü yakışıklı çocuk arkadaşlar. Ama Kaan'ın müthiş bir mal e, varlığı var arkadaşlar. Çok zengin biri. Hatta e, hatırlar mısınız? Hadiseyle bir siteden çıkışta görüntülenmişlerdi birkaç defa. O sitenin sahipleri ailesi. Evet, yanlış duymadınız. Kaan Yıldırım çok zengin bir çocuk arkadaşlar. Oyunculuğu da zevk için yapan. Zenginliğini yapayım, gönlüm zengin olmadıktan <laughs> sonra haklısın gurbetçim. Ee, yani şöyle söyleyeyim, hem yakışıklı hem genç hem de ünlü Kaan Yıldırım. O yüzden ee, tam istediği gibi biri aslında. Selam abi, maalesef internetim bitmek üzere. Like attım, canlıyı sonra izleyeceğim. Maideciğim çok teşekkür ediyorum. Canım benim. Her zaman benim canlı yayınlarıma katılıyorsun. Seni çok seviyorum. Azerbaycan'a da çok çok selamlar diliyorum. Evet, yirmi dakikadır canlı yayındayız. Güzel bir yayın oldu. Teşekkür ediyorum attığınız like'lar için. sekizinci like'ımız da geldi. Ara ara canlı yayınlarımız devam edecek. Size bomba haberler vermeye de devam edeceğim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum İstanbul'dan.